Ay, bu her zamanki masan öyle mi? Ne diyeceğim? Konuşmak zorunda değiliz. Zaten öğrenci başkanı konuşmamı yazmam gerekiyor.
Hala yazmadın mı yoksa?
Çok meşguldüm. Ödevlerim, ekstra ayrıcalıklarım, kanlı ay tutulması falan derken işte...
Hı? Ne dedin? Dikkatim dağıldı da.
İşte bu yüzden bugün de yaşasın acayip ruhlar deriz. Amigo takımının gösterisi gibi gelenekler eşliğinde korku ekibimizle hediyelerimizi paylaşırız. Ve bir şey daha.
Bayrak.
Evet ve acayip ruhlar bayrağımızı göndere çekeriz.
Daha bitmedi mi? Son bir antrenman daha yapmalıyız.
Vampirler güneşe karşı çok dikkatli olmalıdır.
Gecedeyiz.
Merhaba kızlar, geliyor musunuz? Bu büyük gösteriden önceki son ekip antrenmanı.
Hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz.
Bu sizin bağlı kalma durumu sıkıntı yaratabilir bence.
Yapabiliriz. Koreografiyi değiştireceğiz ama birlikte çalışmamız gerekecek.
Katılıyorum. Ne? Acayip Ruhlar Günü benim için önemli. Ters giden sihrinin bu geceyi mahvetmesine asla izin vermeyeceğim. Bağlı kaldığımız sürece bir ekip olarak çalışacağız.
<laughs> Elbette başardık. Ekip çalışmasının gücü sihri bozdu. İşe yarayacağını biliyordum.
Ha? Sihirden bu yüzden nefret ediyorum.